Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nereden izliyorsanız oralara saygılar, selamlar, şükranlarımı sunarım. Ben bugün magnolia tatlısı yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşayım. Magnolia tatlısı da çok güzel oluyor. Malzemelerim: bir paket üçlü burçak bisküvit, iki su bardağı ceviz, dört kaşık nişasta. Şöyle sütün içerisine alıyorum. dört yemek kaşığı. Burada iki litre süt var. Ee, ben iki litre neden yapıyorum arkadaşlar? Benim burası iş yeri olduğu için, hani karabalık olduğu için siz evinizde yaparsanız bu malzemelerin yarısı. Bir buçuk su bardağı şeker. Biri dolu, biri yarım. altı yemek kaşığı un. iki adet yumurta. iki adet de vanilya. Vanilyayı piştikten sonra yirmişer gram iki tane krema. Süt kreması arkadaşlar. iki paket. Yani yirmişer gramdan kırk gram. Bunu güzelce karıştırayım. Altını yaktım kısık ateşte. Şimdi karıştırdıktan sonra ateşi hızlandırırım. Magnolia tatlısını çocuklarımız çok sever. Onu da arada bir yapmamız lazım. Bunu ben iyice karıştırayım. Kaynara çıkana kadar karıştırmamız lazım arkadaşlar. Tabanı tutmasın. Kaynara çıktığı zaman kısık ateşte pişirmemiz lazım. Şöyle ben e, borcama yapacağım. Çünkü iş yerinde kup bardağım yok. iki su bardağı cevizi bisküvinin üzerine aldım. Bunu güzelce harmanlayacağım. İkisi birbirine karışsın. Tepsinin altına sereceğim. Ben muzlu yapacağım. Muzlu yapabilirsiniz, çilekli yapabilirsiniz, kivili yapabilirsiniz. Arkadaşlar çikolatalı yapabilirsiniz. Ee, neyiniz varsa evinizde onunla yapabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle altına bir kat serelim. Bisküvi serdik.
Her tarafını eşit şekilde bisküvilerimizi kenarlarına yerleştirelim. Şöyle tabanını da bastıralım, güzelce tutsun. Kalınlaştı muhallebisi. Buraya dedim ben. Muhallebisi kalınlaştı. Enes. Göz göz oldu, kaynıyor arkadaşlar. Altını kıstım. Kısık ateşte bir beş dakika muhallebisi pişsin. Ben şöyle tabağın tabanını hazırladım. Muzları kenarına dizdim. Bir beş dakika pişireyim muhallebisini. Sonradan sereceğim. Şu da vanilya iki paket. Vanilyasını da attım içerisine. Onu da bir karıştırayım. Muhallebisi pişti. Altını kapattım. Şimdi şöyle tabanına bir sıra saralım. Şöyle dizleyip her tarafını eşit şekilde. Üzerine yine bisküvisinden ortasına cevizli bisküvi, burçak bisküvi arkadaşlar. Son kalanını da muhallebisini şöyle arkadaşlar üzerine.
Her tarafını eşit şekilde muhallebisini yaydım. Şöyle bisküvisini de üzerine. Bu kalanını bir defa daha yapabilirim. Ee, üçlü burçak bisküvitten demek ki iki defa olabiliyor arkadaşlar. Ben evde yaptıydım ama çektim koyduydum kavanoza, iki defa yaptım. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Bu tamam. Makarna tatlım tamam arkadaşlar. Şöyle kenarında da görüyorsunuz muzları dizili. Hazır. Sıcacık şimdi. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Saat bu anda dokuz. Sabahın dokuzu. Ben bunu öğlen yemeklerden sonra vereceğim. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Biraz dışarıda soğusun. Buzdolabına koyacağım. Orada da soğusun arkadaşlar. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Abone olursanız çok memnun olurum. Kanalıma destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.